Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Duy Beni'den yepyeni fotoğraflarımız geldi. Hemen sizlere de bölüşüyorum. İzlemede kalın. Ekim'le Kanat'tan yepyeni özel fotoğrafları sizlere de bölüşüyorum. 10. bölüm son fotoğraflarını sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Ekim'le Kanat arasında neler yaşanacak? Yepyeni olaylı fotoğrafı bölüşmek istediğim. Olaylı fotoğraflar için kanalıma abone olarak yepyeni videoları görebilirsiniz arkadaşlar. Duy Beni'den en özel kareleri sizler için sunacağım. İzlemede kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.